Devam ediyoruz.
Selamun
Arkadaşlar biz size demedik ama yani.
Su çıktı.
Arkadaşlar çok işimiz olduğu için yani.
Kanka su var orada.
Biz bunu devam ettiremeyiz. Sonsuza kadar gider bu.
Kovam iki kovam var.
Sonsuza kadar kaçırırız arkadaşlar.
Kapatma Ahmet, üstü sakın. Kova var. Kovayı alırız. Su güzel bir şey. Güzel.
Kapatmadı ki.
Nimet de ben ölüyordum. Ölüyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada elmas bulana kadar devam edeceğiz arkadaşlar.
Ahmet oraya Ahmet dediğimi yapabilir misin? Çık oradan.
Evet.
Bak suyun üstüne bak. Suyun üstüne.
Evet.
Oraya full vur kanka, tamam mı? Suya değil. Suya değil. Düz böyle. Dümdüz bak. Ben oraya geleceğim.
Nereye?
Su bloğunun üstüne geleceğim. Ama hızlı hızlı vurman lazım. Direkt aşağı düşüyor çünkü. Vur vur vur. Vur. Tamam, ben kendim çıktım.
Abi nasıl çalışıyorsun ya?
Kovam
Tövbe estağfurullah. Öcü böcücük koyam dönüştün sen.
Acı böcü.
<laughs>
Ben aramam.
Abi bir bak. Ne kadar hızlı çalışıyorsun. Öcü böcük koyam dönüştün sen. Abi ama hava atacağım.
Ben örümcek Thomas.
Creeper! Creeper! Eşyalar! Eşyalar gitti.
Eşyalar gitti.
Alabildiğiniz kadar alın. Creeper! Creeper! Arkadaşlar Creeper!
Mami ya onu bırak. Al şunlardan.
Aşağı düştüm. Ben alamam. Ben taş farmını yapıyorum kanka. Ben karışmıyorum size.
Hadi oğlum ya.
Sandık.
Adem yanındasın.
Abi Muhammed size hava atıyor bir bak. Öcü böcük koydunuz.
Ortada sandık var artık.
Gidemiyorum lan ben. Heh.
Oğlum
Ya bütün hepsi bana geldi kanka ya. Ben açamam.
onları koyacaksınız sırayla. Al şimdi Sandıklar 10 tanesi de bende.
Sandık kanka, sandık koyun.
Yine.
Dur bakayım, çık oradan.
Ya ne vuruyorsunuz oğlum ya?
Ya biler oradan.
Abi bütün her şeyin içine sıçtı Creeper ya. Ben orada ne güzel taş. İyi bari taş farmına gelmedi var ya.
Aa.
Üste mi koyayım mı? Böyle yan yana mı?
Bu ne kanka? Bari eve götürek sandıkları lan.
He kanka ya. Koşun sandıkları eve.
Oğlum
Ahmet kır. Kır.
Adamın asabını bozmayın.
Ben o-
Ama hepsini kırmayın. Dolular var kanka.
Lan yatakları olmuş.
Ne olmuş?
Arkadaşlar ben de yataklar biraz değişik.
Mami'nin yatak.
Arkadaşlar ucundan yemiş.
Kanka fırın kimde?
Fırın bende değil ha.
Fırın bende değil.
Abi neymiş?
Sen
Sen de mi öcü böcük koydun?
Kanka tavan biraz kötü olmuş. Ahmet getir fırını getir Ahmet. Fırını getir.
Abi.
Fırını buraya koyacağız.
Abi.
Adam tamam mecbur öyle oldu.
Abi.
Koyalım.
Hiçbir şey etmediği için.
Bir dakika Sare.
Gel dışarıdayım kanka, dışarıdayım Ahmet.
Tıklamamla öcü böcük dönüşeceğim. Bir bak.
Buraya koyalım.
Dur çık oradan Adem.
Abi bir bak. Tıklıyorum, öcü böcük dönüşeceğim.
Kömür. Bir tane kömür var ya.
Abi.
Adem neyi neye koyacağız şimdi ben bilmiyorum ki.
Ya koyun kafanıza göre ya.
Zaten her şeyin
Şu madenler varilde olacak. Bak varil koydum, madenler burada olsun.
Gidip burada daha eşya var mı? Yok.
Diğer tarafta çok pis eşya var.
Patladı.
Kanka bütün sandıkları eve koymayak bence.
Tamam.
İşe yarayan
Bir tane ikili sandık duruyor tamam mı burada? Bir tane de normal sandık. Aa 4 tane varmış ya bende.
Kanka dışarı koyak.
Ay ya Rabbim. Öldüm ya.
Neden?
Abi şal telefona tak.
Aşağı düştüm.
Abi.
İstemiyorum.
Ben
Sana bir şey söyleyeyim, bu oldu he. Ne yapayım? Eber gider misin?
Şaka yapıyorum.
Sare'yi de istemiyoruz.
Tamam, bütün sandıkları koydum.
Ben buna yapıştırıcı koydum, biraz oldu.
Ne diyorsun Ahmet, sen mi başladın?
Evet ben de başladım. Şey bulaşıcı gireyim. Adem sen az önce evde değil miydin?
Evdeyim ben zaten.
O, hayır. Bu kim?
O da benim.
Adem ya. <laughs> Kanka bak. Kanka şuraya dönerken içeri baktım. Buradaydın, buraya geldim de dışarıdaydın. O nasıl oluyor abi?
Abi tam aşağı atılmayıp duruyorsun biliyor musun?
Çıktım işte.
Ama atmayacağım.
Çünkü acı bacı
Ne anlatıyorsun be abi?
acı bacı cık cık diyecektim çocuklar ya.
<laughs> Öcü cik cik. Kanka kullanmadığımız eşyaları dışarıya koyabiliriz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Creeper içine sıçtı yani.
Ahmet senin görevin ne biliyor musun?
Ne?
Sandıkları ayırmak.
Ya hayır ya, ben öyle iş yapmam.
<laughs> Muhammed
Lan lan lan.
yapana demirden istediği eşyayı yapıp vereceğim.
Bana ne kardeş ya.
Ahmet ya şımarma lan.
Oğlum ben evdeyim.
Ben önce lava attı, ben gördüm kaçtı adam.
<laughs> Lava atmışım da donmuş.
Ha, yanan var mı?
Kanka ne isterseniz yaparım. Set yaparım lan.
Kanka ben de bütün elma.
Demir set yaparım.
Abi yanıyor mu?
Önde bütün her şey var.
Elmas set olmuyor mu?
Kanka bunları ben ne yapacağım şimdi? Bütün eşyalar bana geldi.
Güzel mi?
Kanka eve git boşalt.
Güzel mi?
Ben
Abi. Güzel mi? Güzel mi?
Yok. Aa, uçuyorum, uçuyorum.
Ahmet ilk sandığa koy.
Ya rastgele bir sandığa koydum.
Güzel mi?
Ahmet demirleri fıçıya koyacaksın.
Gel.
Evet kanka fıçıya şeyler madenler geldi.
Abi. Abi de kendin yap.
Demirleri kendi envanterime koysam.
Hayır.
Ama çok canım istiyor.
Abi de kendin yap kendini.
İnek git git. İnek niye burada lan dışarıda?
Çıkıyorlar ya.
Yok lan bunlar yeni gelen iki inek.
Abi kendine yap. Abi kendine yap.
Ben burada hala taş farmında taş kazıyorum.
Abi kendine yap.
Bir sürü farmlar var ama bizim en kolay farm taş farmı kanka.
Abi kendin kendine yap.
La, bu kadar.
Abi burada bazı eşyalar vardı, ben aldım onları.
Neyleri?
Şu bazı eşyalar.
Kanka ametist bloğu şey maden.
Aa! Kanka ben geçen bir yere gitmişim. Ametist madeni buldum.
Kolay bulunuyor.
İyi bir şey mi?
Evet.
Ha, ne yapılıyor?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Adam bugün YouTube'da bir ametistten şey yapmış ya.
Ne?
Ahmet siz hangisini diyorsunuz?
Şu mor taşlar.
Kristal mi?
Hı hı.
İşte o adam ondan zırh yapmış modla.
Ha o lav da Ay,
Kanka evdeki sandıkları ayırana demir set yapıyorum. Yanına baltası, kılıcı dahil.
Bir de lazer koymuş.
Güzel mi?
Canlı götürüyor. Bu nasıl mod kanka? Lazerli mod.
Kanka.
Alıp yap. Kendin alıp yap.
Duydum.
Ben istemiyorum sana.
Elmas set mi?
Yok, demir set yanında kılıç, balta her şey var. Elmas biz bir elmas bile bulamadık kanka.
Abartma elmas. Elmas hani yere geçtik mi? Yine ne oldu?
Geçtik kanka.
Hiçbir şey. Sandık.
Ben hala
Ne çıktı?
Taş maş çıktı kanka.
tahta devam.
Ya, Tabii bu şimdi balığımız olsaydı bu bütün balıkları öldürürdü.
Creeper niye çıktı ya? Armadillo.
Axolot.
Armadillo diyorum. Akselot işte.
Ya, bütün balıkları
Gelin buraya koyun da lava gitsin ölsün.
Gibi gelsin. Oğlum sen skibidi pop gördün mü?
Ha, galiba diğer şeyde gelecek 1200 olunca şey gelecek elmas galiba. Bunda sadece altın gelecek. Gibime geliyor.
Ha, olabilir.
Altın bile hiç görmedik kanka.
Geldi kanka.
Hiç geldi mi? Ama sen mi koydun lan bunu?
Neyi?
Demir bakır.
Aksolot'u niye koyuyorsun ya?
Demirle bakır çok çıkıyor bunda.
Sıçtım aksolot'u. Ne çıkarttın hadi?
Ya Creeper nasıl sıçayım ya?
Oğlum çıkartmayın Creeper. Buraya gelirse farmı olur.
Ya bak farmına tüküreceğim mami.
Oğlum bakın bütün ağaçlarımı kırarım.
Sabahtan beri farmı kazıyorum lan ben.
Oğlum çık o zaman ben yapayım.
Tam 63 tane olmuş. Niye 64 değil lan? Ben böyle şans.
Niye 69 değil lan?
Ama sen niye buraya aksolot koydun ya?
Kanka çok kırma.
Kanka aksolot'u koymadım.
Oha slime çıktı.
Aksolot yanıyor lan.
Kanka, slime şimdi olacak ya.
Ya koyunu öldürdü.
Slime sakın vurmayın slime'a. Bölündü kanka, size vurmayın dedim.
Ya bana ne öldürürüm ya.
Kanka dalıyor bize. Kanka bak hayvanları vurma Ahmet.
Ha,
Aksolot aşağıda kaldı Adem. Aksolot aşağıda kaldı.
hepsi öldü.
Artık farmı kırınca aksolot'u görebilirsiniz.
Hayır ölmemiş.
Tamam, hepsi öldü. İnşallah.
Aksolotun ben ebesine ha git.
Ahmet, birazcık kırma işini sana verebilirim.
Tamam, verme.
Ben yerimi vermem. Ben burada eğleniyorum.
Kanka hayır. Onu da yeter artık yani. Ha, kömür nerede?
Eğleniyorum ben. Zaten benim tahta şeylerim bitiyor. Ya da sen gelebilirsin Ahmet. Bitince diyeceğim sana.
Ben de bakayım daha ne var. Oha,
Abi X'e oynayalım mı?
tam 64 tane şeyimiz var.
Koydum.
Ne?
İsmini unuttum.
Koydum.
Redstone.
Oha. Nereden çıktı?
Kazdım işte. Ahmet, ortaya kazma işini azıcık devralabilirsin.
Buraya ben koydum.
Creeper çıkınca da yerim.
Buraya da ben koydum. Olmadı.
Tamam. Şimdi de Muhammed'le.
Kanka benim taş var ama demir yok.
Tamam o zaman ben yap.
Muhammed X'e X bakalım kim kazanacak. Muhammed benim
Gelin yatağa. Yataklara.
Ben kazan.
Hadi.
O kazanamadı.
Gel sonuncuyu kırayım.
Koy. Koy. Abi koy.
Oğlum sen niye havada yatıyorsun? Baksana.
<laughs> Buraya koy.
Ha, çete kimse bakmak istemez.
Sen buraya koydun değil mi? Buraya koydum. Ben de buraya koydum.
Huro.
Kaybettim.
Hurolana abi.
<laughs> Hor kanka, horuldamak, horlamak.
Bu kadar.
Hadi geliyorum.
Ben böyle horluyorum.
Ben de böyle alıyorum.
Huro. Huro. Böyle mi oluyor nerede? Adem biraz siz değişik yatıyorsunuz ya. Adem.
Abi koydum. Koy.
Adem. Ahmet sen burada, Adem burada.
Ya hadi.
Adem diyorum.
İkiniz de beni yenemediniz ezikler.
Ahmet geziyorsan yaz, birazdan kalkacağız.
Yendik seni ezik.
Gel bir daha oynayalım.
Hayır.
Yo, bu beni yenemedi ki, yenemedi ki. Ben onu engelledim her türlü.
Kanka bakırdan ne isterseniz
Ahmet.
Ve beni kazanamadı.
yapabilirim.
Abi Creeper mı patladı?
Bakırdan bir şey isteyen var mı?
Abi. Abi okçu gelmiş lan. Creeper patladı.
Creeper mı patladı? Ya oğlum ikide bir creeper geliyor ya.
Bütün şey gitti lan. İnekler çıktı, hep aşağı düştü herhalde hepsi.
Ne oldu? Hayır.
Sen mi yaptın lan Ahmet? Sen kazıyordun değil mi?
Hayır lan. Oğlum.
Kanka bu inek ölmemesi lazım. Bunu eve götürüyorum kanka.
Kanka çete yazdım ben en son bir şeyine.
Kanka
Çocuklar ben taş koydum.
bu kırmızı ineği eve götürüyorum, kusura bakmayın.
Elimde olan buydu sadece. Tamam, evde bizimle yaşar artık.
Ne?
Ahmet yatağını alır.
Şş, gelmiyor mu oğlum? Gel lan gel.
Gel gel yatağa gel bebek.
Kanka ip nasıl yapılıyor ya? Halat. Kanka siz at koyuyordunuz eve. Ben de niye koyuyorum?
Ben at koymuyorum, onlar koyuyor.
Gelsene oğlum.
Ne lan kuçu kuç.
Tamam tut elinde.
Tutuyoruz oğlum.
Ahmet sen geçsene şeyi yap ya.
Oğlum kapat. Diğeri neydi al?
Kanka, diğer ineği boş ver. O önemli değil o kadar.
Ahmet sen farmı yap, kırsana ya. Benim şeylerim şeyim.
Kanka bakır ne istiyorsanız yapabilirim. Bakır bir şey isteyen gelsin söylesin.
Demir olmuyor.
Yok demirim yok oğlum, bakırım var.
Bana ne vardı?
Bak bakır ne isterseniz yapabilirim. Ama başka bir şeyim yok.
Ahmet geç farmı kır.
Ha, yanlış blok kırdım. Hangisi doğru blok?
Bilmiyorum ki.
Bu.
Yanındaki.
Abi sen böyle oluyorsun.
Lan oğlum.
Bu.
Sen böyle oluyorsun.
Ya bu mu?
Bak. Sen böyle.
Üstün... Adem nereden bileceksin biliyor musun?
Sen de onun sesi yapabiliyor musun?
Üstünde ender şeyleri var.
Yapsana.
Ender şeyler hep ona gidiyor. Lan lan lan! Siktim.
Oha! Gelene bak.
Sen gibi yapsana.
Tam setli zombi. Hem de demir.
Abi ben
Öldüm. Mami koşuyorum.
Hattır babuş, hattır babuş.
Aa, artık baştan başa gelmeyeceğiz kanka artık.
Ahmet elleme onu.
Yatakta yattık ya.
Çok rahatsız.
Kanka düşmesin düşmesin, dikkat edin. Gerekirse ölün.
Ben onu o kadar canını götürdüm ya. Bütün her şeyini siz alacaksınız şimdi ha.
Ya, bölüştüreceğiz kanka çıkanı.
Ya şu kapıyı da Ahmet kapatmıyorsunuz ha.
Kanka yemin ederim hiçbir şey çıkmadı. Yemin ederim.
Evet bu arada kanka ben de vardım.
Abi kapıyı kapatın, inek az daha dışarı çıkıyordu lan.
Ne?
Ahmet kapıyı kapatmıyorsun, seni döveceğim ha.
Oğlum ben farmım var mı falan oynuyorum.
Abi kim kıracak var mı?
Aa, yine aynısından geldi. Yine aynısından geldi. Kanka kapıdan geçemiyorlar. Gelin kapıya, gelin kapıya. Gelin kapının oraya. Tek kapıdan geçemiyorlar.
Bak birimiz.
Ahmet çık.
Geçemiyorlar Ademciğim. Büyülü şey çıktı. Büyülü şey çıktı. Büyülü zırh. Hem de göğüslük.
Adem bize ver, bize ver, bize ver.
Oğlum size göğüslük yaptım.
Ya oğlum zaten ver.
Sen niye alıyorsun ya? O zaman bana diğer göğüslüğünü vermek zorundasın.
Alın göğüslük.
Ya büyülüyor kendini aldı ya.
Kanka hep size, hep size, hep size yok.
Oğlum bana demir bir şey, demir kazma verin ya.
Hep bize, hep bize, hep bize var.
Ahmet sen demir kazmayı ne yapacaksın oğlum?
Ha kazacağım.
Kanka balta, malta kanka balta isteyen varsa yapabilirim.
Domuzu aşağı atıyorum kanka.
Balta ne abi ya?
Domuzu aşağı atayım mı?
Kanka odun getir Ahmet, bir şeyler yapalım.
Adem domuzu aşağı atayım mı?
Demiri Adem almış herhalde.
Evet bir şey yapacağız işte.
Ne yapacağız?
Bir şey.
Ne?
Adem dün bir video izledim. Köpek köpeğin yanına koy.
Herkes ne istediğini söylesin demirden.
Ben demir kazma istiyorum.
Ben demir kazma istiyorum.
Lazım çıkma. Adem.
Bağış yaptım.
Adem.
10 tane oldu.
Adem ne gördüm biliyor musun dün videoda? Köpeğin yanına koyunu koyuyorlar. Köpek hemen öldürüyor. Domuzu koyuyorlar. Domuz öldürmüyor ya. Sonra alttan Müslüm, <laughs> Müslüm köpek.
Müslüm, evet,
Demir şey vardı. Aldım, demir kazma vardı yerde.
Ahmet, sana da attım. Hop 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 aldı. Ama Ahmet. Bak senin bak. Sana ne istersen veririm ama sandığı dolduracağım. Düzenleyeceğim.
Yok kanka. Çık şuradan Adem, ben kırıyorum.
Ben kıracağım ya.
Hayır, kırma görevi benim.
Ben kırmak istiyorum.
Hep sen kırıyorsun her şeyi sen.
Sen de git lan.
Kanka gel, PvP yapacağız. PvP'yi kazanan alır. Kırma işini, tamam mı?
Tamam.
Bekleyin.
Kılıç falan yapalım.
Benim kılıcım yok kanka. Canı bir.
Hayır, herkes kendi yapsın bir tane.
Ben de o ara kırıyorum her şeyi. Adem sandık çıktı. Abi. Hiçbir bok çıkmadı.
Diyorsun.
Evet.
Ne?
Şaka yaptım oğlum, güzel çıktı.
Ne çıktı? Göster envanterini.
Ahmet göstersin.
Ahmet, göster bakayım envanterini.
Ya yok bir şey yok.
Ahmet, envanterine bakmayı Bak, göster.
Zümrüt çıktı iki tane ya. İki tane zümrüt çıktı.
Hayır, inanmıyorum. Envanterine Yemin ettim.
Ya yemin ederim iki tane zümrüt çıktı.
Hayır, başka bir şeyler.
Bir tane elmas.
Göster bir.
Elmas çıkmadı.
Elmasını almam.
Oha, yalan söylüyor. At At zırhı, at zırhını da almış.
Yalan söylemiyorum.
At zırhı.
At zırhı ne lan, değil mi?
Bunlar senin anlayacağın bir şey değil.
Kanka al onu.
Onlar benim.
Büyülü şey.
Ahmet, o sana gelsin. Daha gelsin, onu bana at. İksirler benim.
Daha iyisi seni.
Daha iyi.
Başka ne var?
Kanka bu var, bu var, elmas var, iki zümrüt var, bu kadar.
Tamam.
Şu ne? Şu ne?
O Altın.
Altın. Altın.
Altını bana ver.
Altın at. Altın at zırhı.
He.
Ama bir şey yapmazsın kanka.
Tamam, gelin PvP yapacağız.
Bir dakika. Kanka ben daha kılıcımı yapmadım ki.
Tamam hadi kılıcını yap.
Benim kılıcım var kardeş.
Arkadaşlar PvP yapacağız.
Kaçıyor.
Kazanan ortayı kırmaya başlayacak.
Hayır ya. Kanka şundan yapsın.
Sıkın biraz ha.
Bundan yapayım mı sizce?
Yok kanka, çok düşük vuruyor.
Adam olun, akıllı olun ha.
Ama istersen yap. Sana kalmış.
Ya da yapmayayım.
Abi bu kaç vuruyor lan?
Biraz daha biriktirip şundan yapmayı düşünüyorum.
5 vuruyormuş lan.
Yok lan, bu değil, bu değil.
Kanka bu daha kötü vuruyor. Normal elmas.
Kanka gidip şunu yaparım daha lan bunu yaparım daha İnşallah ama.
5 tane. Ha, kılıcı yapamıyorum.
Ahmet elmas kürek yap.
Bir de senin şeyin varsa senin bir tane kılıcın var.
Elmas kürek yap Ahmet.
Bu kılıcım varmış, tamam.
Ha, herkes hazırsa başlıyoruz. Yay yok kanka, yay yok. Kılıç.
Ya.
Yay varsa kanka benim 64 tane yayım okum var.
Tamam ben de.
Hadi hadi başlasın. What the hell?
Bırak lan Ahmet'i. Ahmet benim eski arkadaşım lan. En iyi arkadaşlarımdan biri lan Ahmet benim.
Amına koyayım, ölüyorum ölüyorum.
Oğlum ben de çekmiyorum. Ahmet öldü.
Bende de çekmedi kanka.
Evet bu arada çekmiyor.
Aa, kırma işi bende.
İnek öldü.
Hangisiydi lan? Sonra hangisi?
Evdeki inek mi?
Ha.
Kanka hangisi olduğunu hatırlayan var mı?
Adam kafası. Ben biliyorum ama söylemeyeceğim.
Söylemezsen.
Abi sandık var, görmüyor musun? Kör.
Sandığın yanındaki mi?
<laughs>
You know me.
You know. Tamam hadi. Ateş kes, ateş kes, ateş kes.
Ateş kesme.
Ateş kes.
Ateş kes.
Kanka çıkın yerimden. Kıracağım. Adem çık oradan. Lan bu değilmiş.
<laughs> Kanka bin kadar.
Sen de görüyorsun abi, niye kırıyorsun onu?
Kanka 1200'e kadar ben kıracağım sonrası veya 1200'e kadar birisi kırsın, sonra ben kırayım, sonra başkası kırsın.
Yok kanka.
1200'e kadar ben kırayım o zaman.
Yok kanka, benim kanka. Çıkın lan, çıkın lan, benim lan orası.
Zombi abi.
<laughs> Ne zombisi oğlum, iskelet ya, 2 dakika.
İskelet.
Kanka sıra sıra kanka, 1200'den sonra benim.
Sandık gelmiş.
O zaman sen 1200'den 1600'e kır. Ben de 1600'den 1800'e.
Evet Mami, sen ortaya kırıyorsun.
Ben de 1600'den
Ben mi şu an kırıyorum?
Evet.
2000'e 2100'e kadar kırayım.
Geliyorum. Ama benim şu an işim var. Demirleri falan şey yapacağım.
Ben niye o zaman ne istiyorsun ya? Döveceğim bak.
E Adem bunlar kimin? Adem bunlar kimin? Bekle, yanlışlıkla koydum.
Onlar benimdi. Bir şey yok.
At, at.
Koy kanka koy. Koy direkt.
Ben de biraz demir yapacağım.
Kanka bakır çok var bende.
Abi.
15 bakır daha yapacağım ben şimdi.
Kanka herkes kendine bir sandık yapsın. Orada kendi eşyalarınızı koyun.
O zaman ben yaparım kanka. Yapalım mı Adem?
Ya da kendi sandıklardan birini at.
Adem yapalım mı?
Tamam dışarıdaki içeridekilerden
Kendime yatağımın yanına koyacağım ben. Yatağımın yanına koyacağım.
kanka içeri değil dışarı kanka. Dışarı.
Ahmet, Muhammed. Hadi yatın. Millet yatıyor. İşe giderler sabah. Hadi oğlum.
Dışarıdaki sandıklardan kanka, evdekiler boş başka. İlk sandık benim.
Sana kardeş.
Sandıkları açan
Değil. Lan oğlum bu nasıl ki? Kanka Adem baksana.
Arkadaşlar bu yine uzun sürdü. Biz size şimdiden görüşürüz diyelim.
Ya biraz, çocuklar biraz geç oldu ya.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda Ahmet ve Adem Noob yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Oğlum bak Muhammed.
Hep o diyor arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.